Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle derin dondurucuda oturtmalık patlıcan nasıl saklanır sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle baş kısmını biraz kısalttım. Şu fazlalık kısımları aldım. Şöyle alacalı olarak kesiyorum. Daha sonra ortadan ikiye ayırıyorum. Dörde ayırıyorum. Bu şekilde tüm olarak hazırlamış olduğum tuzlu suyun içerisine koyuyorum. Kimileri bu şekle çığırtma diyor. Kimileri ise oturtma diyor. Sizler ne diyorsunuz bilmiyorum. Yemeği yaparken zeytinyağlı olarak bol domatesli, soğanlı, biberli, bol sarımsaklı ve acılı yaparsanız muhteşem bir lezzet oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Kıymetli dostlar, bu yemekte satın aldığınız yerde eğer seçtiriyorlarsa bu şekilde küçük alırsanız daha da güzel olur. Veya küçük de doğrayabilirsiniz arzu ettiğiniz gibi. Tüm patlıcanlarımız bitene kadar bu şekilde kesmeye devam edelim. Patlıcanlarımızın doğrama işlemini tamamladık. Sıra geldi kızartma işlemine. Öncelikle tencereme yarım kilo kadar sıvı yağ ilavesi yaptım. Ocağın altını yaktım. Bir taraftan ısınmasını bekliyorum. Yağım ısınırken patlıcanımın suyunu bu şekilde elimle sıkıyorum. Tencereme sığacak kadar patlıcanın suyunu sıktım. Patlıcanları yağın içine atmadan önce bir kağıt havlu yardımıyla iyice suyunu alıyorum. Şöyle ısınmış mı yağım bakıyorum. Yağım ısınmış. Bakın patlama olmuyor. Hemen yağın içine patlıcanımı atıyorum. Her patlıcana bu işlemi uyguluyorum. Patlıcanları harlı ateşte değil, orta ateşte yavaş yavaş kızartacağım. Kızartırken kararmasını istemiyorum. Hafif pembeleşince patlıcanlarımı alacağım. Kontrollü olarak kızartmayı unutmayalım. Ara ara patlıcanların kızarıp kızarmadığını kontrol edelim. Bakın bu tarafı olmuş. Hemen çeviriyorum.
Patlıcanımızın bu kadar kızarması yeterli. Kızaranları hemen kağıt havlu serdiğim tepsinin üzerine alıyorum. Yağının kağıt havluya geçmesini sağlıyorum. Kış hazırlığımı şu anda 2 kilo patlıcandan yapıyorum. Daha önce yine bir 2 kilo daha yaptım. Bu şekilde kızartmak yeterli. Fazla kızartmayalım. Yemeğin lezzeti kadar yemeğin görüntüsü de çok önemli. Kızaran patlıcanları hemen tepsime alıyorum. Yine diğer patlıcanlarımın da suyunu kağıt havluyla alıp yağın içine yerleştiriyorum. Bu şekilde yaparsanız kesinlikle sıçrama olmaz. Ocağınızı da kirletmemiş olursunuz. Tüm patlıcanlar bitene kadar bu şekilde kızartma işlemine devam edelim. Tüm patlıcanlarımızın kızartma işlemini tamamladık. Patlıcanlarımız tamamıyla soğuyana kadar bekleyelim. Kızartmış olduğumuz patlıcanları iyice soğuttuk. Bakın yağını da tamamıyla kağıt havlunun üzerine verdi. Hemen ben bir yemeklik bir yemeklik poşetlerime yerleştiriyorum. Sizler evinizdeki kişi sayısına göre yerleştirebilirsiniz. Bir pipet yardımıyla poşetin havasını alalım, vakumlayalım. Daha sonra uç kısmını bağlayalım. Kışlık hazırlığımız dondurucuya vermeye hazır. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.